Eğer bu sıra sayı sıfatından sonra herhangi bir isim gelmiyorsa arkadaşlar, o zaman ne olacakmış? Bakın, Ordinalzahlenler büyük yazılacakmış. Ne demek istediğimizi gelin örneklerle daha iyi anlamaya çalışalım. Mesela Ich bin der Erste in der Klasse. Ben sınıfta birinciyim. Buradaki sıra sayı sıfatımız neydi arkadaşlar bizim Ordinalzahlenimiz? Yani şu T ekini almış değil mi kelime? Der Erste. Bakın, der Erste kelimesi birinci demek ve kendisinden sonra bakın ne gelmedi? Herhangi bir isim gelmedi. Neymiş arkadaşlar kuralımız? Wenn es kein Nomen gibt. Yani isim yoksa şurada gördüğünüz sıra sayı sıfatı yani birinci nasıl yazılacakmış? Büyük yazılacakmış. Önemli bir kısım arkadaşlar. Ich bin der Erste in der Klasse. Ben sınıfta birinciyim. Peki biz bunu daha önce nasıl görmüştük? Bakın şu şekilde görmüştük ve küçük yazıyorduk. Der dritte Mai demiştik. Mai neydi arkadaşlar? Bu bir isimdir. Nomen. İşte isim olduğu için küçük yazılıyor. Ama Erste'den sonra isim olmadığı için Erste nasıl yazıldı? Büyük yazıldı. Başka örnekler. Sie ist die dritte in der Reihe. O sıradaki üçüncü kişi. Bakın die dritte. Kendisinden sonra isim gelmediği için ne olmuş? Büyük yazılmış. Veya Ich war der Letzte. Ben sonuncuydum. Dikkat ettiğiniz gibi kendisinden sonra isim gelmemiş ve sonuncu derken de ne olmuş arkadaşlar? Büyük yazılmış. Ya da Sie kam als Erste ins Ziel. O hedefe yani bitiş çizgisine gelen ilk kişiydi. Bakın Erste birinci demek ve dikkat ederseniz büyük yazıldı. Niçin? Çünkü kendisinden sonra herhangi bir isim gelmedi.